Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ ve gurreti a'yuninâ Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. Sallallahu aleyhi ve sellem. Mevla Teala hakkıyla dinleyip hakkıyla tesirlenmek cümlemize nasip eylesin. Hoşlandığı, razı olduğu tüm güzellikleri bize ikram eylesin. Hoşlanmadığı, razı olmadığı hallerden, yerlerden bizleri muhafaza eylesin. Her bir emrimizi Mevla Teala rızasına uygun şekilde kulluk yapmaya hepimize ikram eylesin. Cuma-i Şerifimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Mevla hepinizden razı olsun. Şimdi bugünkü dersimizde inşallah bir hadis-i şerifi hep beraber paylaşmış olacağız. Mevlam tesirini yüksek eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyuhsin ilâ cârihi. Bununla alakalı üç tane ifade var. İnşallah Mevlam her birini yerine getirmemizi nasip etsin. Birinci madde, her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor ise, sorsan kimse buna itiraz etmez elhamdülillah. Büyük nimet. Ama Rabbim yakini iman hepimize ikram eylesin. Çünkü imanda biliyorsunuz yakinilik aranıyor. Var ya ifadede ve bil ahiretihum yuqinun. Onlar yakinen iman ederler. Yakini iman ederler. Ama yakinen iman eden bir kişi ahirette hesaba çekileceğim diye yakinen bilen bir kişi Allah'ın razı olmadığı şey yapabilir mi? Yapamaz. Çünkü biliyor ki bunun hesabı var. Ama gözleriyle yapmış, ama diliyle yapmış, ama kulağıyla dinlemiş, yani veya eliyle hareket etmiş. Ne yaptıysa bunun karşılığı var, bunun hesabı var diye bilen kişi, bu insan mümkün müdür? Mümkün değildir. Hata yapmaz yani.
Ama ahirete iman ettim mi? İman ettim. İfade iman ettim. Ama yakinilik yok. Hakikaten onu yaşayacağını hisseder gibi olmak yok. Anlamak yok. Çünkü Mevlamız buyuruyor. وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ. Dünyada laf dinlemeyen, günahkar olanlar, laf dinlemeyenler, ne yaptığını bilmeyenler, dünyada ahirette onların diyor başları diyor yerlere eğik, başı yere eğik. Yani boynunu bükmüşler. Çünkü günahkar gelmişler ahirete. Ve diyorlar ki Rabbena ebsarna ve semi'na ferci'na na'mel salihan inna mu'minun. Rabbimiz gördük, ebsarna biz gördük ve semi'na işittik. Ferci'na na'mel salihan. Bizi dünyaya gönder de güzel ameller işleyelim. İnna muqinun. Çünkü biz yakinen iman ettik ki gördük çünkü, işittik, anladık, yakini iman sahibi olduk. Dönelim, yapmadıklarımızı yapalım. Allah'ım o yakini imanı hepimize ikram eylesin. İhsan eylesin. Ama orada yok. Yani dönüş yok. Mevlamızın bu konudaki ifadesi اَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِي مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ. Kullarım diyor Mevla Teala, size hatırlayabileceğiniz kadar bir ömür vermedim mi? Sizi ikaz edici ve câkumun nezîr, ikaz edici peygamberler, Allah dostları, kitabı, Kur'an-ı Azimüşşan, camiler, ezanlar duymadınız mı? Siz cenazeleri görmediniz mi? O yüzden bahane üretmeyin diyor Mevla Teala. Bunları siz ne yaptınız? Gördünüz. Bu cenaze bir yere gidiyor da nereye gidiyor? Hepimizin gözünün önünde. Gidiyor işte bir yere. İşte o gittiği yere düşünmedin mi? O yüzden Rabbim dünyadayken, hala hayattayken yakinen, yakinen iman edenler olmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Sureta iman herkes de var elhamdülillah. Sureta iman. Nedir yani ahirete iman ediyor musun? İman etmese adam gavur olur zaten. İman ediyorum. Ama bunu yakinen anlamış olsa o zaman başarılı olacak. Şimdi Efendimiz buyuruyor ki men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyuhsin ilâ cârihi. Her kim Allah'a ve Resulüne, Allah'a ve ahiret gününe, Allah'a ve ahiret gününe iman ediyor ise komşusuna güzel davransın.
Komşusuyla güzel geçinsin. Rabbim bu konuda da bizlere başarı nasip etsin. Hatta bir başka hadis-i şerifte, hemen şuradaki hadis-i şerif şurada var. Bir hadis-i şerif. مَا زَالَ جِبْرِيلُ يُوصِينِ بِالْجَارِ حَتَّى ظَنَنْتُ اَنَّهُ سَيُوَرِّثُهُ. Ben de neredeyse diyor Efendimiz buyuruyor. Neredeyse Cibril Emin gelecek bana komşunun komşuya mirasçı olacağını bildirecek zannettim diyor ya. Neredeyse öyle zannettim yani. Komşunun komşuya neredeyse. Ya komşu komşu o kadar yakındır yani. Ama birbirine ne yapmayacak? İncitmeyecek, hakkına, hukukuna dikkat edecek. Komşunun hakkına dikkat edecek. Rabbim iyi anlamayı hepimize nasip etsin. Şimdi ama öyle bir durumdayız ki Hikmet Hüda, millet bir apartmanda oturuyor, aynı apartmanda kendi komşularını tanımıyor. Aynı apartmanda komşuları tanımıyor. Hasta mıdır, usta mıdır, cenazesi mi vardır, sıkıntısı mı vardır, ilgilenmiyor, bakmıyor, takip etmiyor. Sıradan olmuş, herkes sıradanlaşmış. Rabbim her birimizi muhafaza etsin. İnşallah başaracağız. İnşallah desenize, niyetiniz yok herhalde. Çünkü Efendimizin ifadesi var. Allah'a ve ahiret gününe ne yapıyorsunuz? İman ediyorsanız komşunuza ne yapın? İyilikte bulunun. Ama bugünkü şartlarda Hikmet Hüda, komşunun iyiliklerini hiç görmez insan, hep ufacık bir rahatsızlığı görse, bana şöyle yaptı, bana böyle yaptı. Ya yapsın ya, bir şey olmaz ya. Komşu sana bir şeyler yapabilir. Seni incitebilir. Komşusun çünkü ya. Daraltabilir. Ama Efendimiz ne buyuruyor? İyilik yap, iyi davran diyorsa sen ona iyi davran. Rabbim başarmayı nasip etsin. İnşallah. Diğer ifade ve men kâne yu'minu billâhi vel yevmil âhir fel yukrim zayfehu. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikramda bulunsun. O da önemli işlerden bir tanesi. Misafirin geldiğinde ona ikramda bulunmak, Allah'a ve ahiret gününe iman edenlerin özelliklerini bahsediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başından savmak değil, gelmemesini sağlamak değil. Ama bugün maalesef misafirliği de öldürdüler.
Misafirliği ne yaptılar? Perişan ettiler. Misafirliğe gidiyor adam, herkes kanallara dalmış. Adam diyor ki, oraya gidip oturacağına diyor, bari hiç olmasa kahvede oturayım diyor. Allah selamet versin. Veya evinde televizyonun karşısında oturayım. Nasıl misafirler gittiğinde de ne yapıyor bana? Açıyor televizyonu, seyrediyoruz. Üç kelime muhabbet edemiyoruz. Dertleşemiyoruz, kaynaşamıyoruz. Muhabbetimiz artmıyor, kardeşliğimiz artmıyor. O zaman gerek yok diyor adam. Rabbim her birimizi muhafaza eylesin. Bu misafirlikler ölünce de, bunlar gidip gelmeler bitince de hakiki kardeşlikler bitti. Güven bitti, birbirine destek bitti. Birbirine destek bitince de millet kimse kimseden borç alma durumuna geçemedi. Bu sefer bankalara, faizlere düştü insanlar. Krediler düştü insanlar. Niçin? Güvenecek bir adam bulamıyor. O güven bitti. Kardeşlik bitti, birbirini tanıma bitti. O muhabbetler, o sevgiler, o misafirlikler şunlar bitince en netice nereye bağladı bu sefer? Zaten adam bir bakıyor etrafına, bir tane güvenilir adam bulamıyor kendisine. Bir tane güvenilir adam bulamıyor kendisine. Dost bulamıyor. İki tane dost buluyor, ikisi de ters o. Onlardan da bir şey alamıyor. Garibim. Gördün mü sen? Bu sefer başka şeylere sürükleniyor insanlar. Her birimiz yani. Sürüklendiğimiz noktalarda görüyorsunuz işte. Rabbim iyi anlamayı hepimize ikram etsin. Verir mi kimse kimseye borç? Vermiyor. Niye vermiyor? Parası olmadığından değil. Alamayacağı korkusundan. Bilse ki bu Müslüman hakikaten sözünün eridir. Sözünde durur. Adam yastık altı yapacağını verir ona ver. Ama vermez. Niye? Çünkü bu bana gününde ödemez bunu diyor. Rabbim her birimizi muhafaza etsin. Ondan sonra da insanlarımız nereye düşüyor? Haydi bakalım faizin kucağına düşüyor. Bankalara bir düşüyor. Zaten faize düştün mü de bankaya düştün mü de zaten yandın sen ondan sonra. Bir de o alışkanlık haline bir geliyor. Hadi bakalım. O yüzden Rabbim bu konuda bizlere duyarlılık nasip eylesin. Efendimiz'e sormuşlar. Ya Resulallah, İslam'da en hayırlı olan şey nedir? En hayırlı olan şey nedir? Tud'imut ta'am ve takra'us selam. Dikkat et ifadeye. İslam'da en hayırlı olan ibadet şekli.
İhtiyacı olanlara, garip olanlara, fakir olanlara, miskin olanlara veya komşuna ve etrafındakilere yemek yedirmendir. Yani misafirperver olmandır. Eskiden, açık söylüyorum, şimdi söylemiyorum, hiç kimse kendini kandırmasın. Eskiden bizim halkımızın özelliği buydu arkadaşlar. Bu işi severdi yani. Ama şimdi hele hele büyük şehirler şeyinde, nezdinde maalesef bu iş sakata bağladı. Rabbim tekrar bu alışkanlıklarımızı inşallah bize ikram eylesin inşallah. Aslında yedirmeyi sevmediğimizden değil, içirmeyi sevmediğimizden değil ama ortam şartları buraya sürüklüyor. İnşallah başaracağız inşallah. Tekrar. Bir de ve takra'us selam ala men arafte ve men lem ta'rif. Tanıdığına tanımadığına selam vermendir. Ya adam diyor ki hocam ben diyor bu adama selam adamı tanımıyorum. Ya mübarek tanımıyorsun işte. Selam vereceksin. Selamdan sonra tanımaya başlayacaksın. O da sana bu kim diye bile. İşte bir tanışma faslı. Tanışma faslı da sünnet. Niye tanımıyorsun ki? Etrafındakileri niye tanımazsın? Komşuları niye tanımazsın? Dostları niye tanımazsın? Ama şimdi Türkiye'de yeni mantık. Selam verdi mi diyor borçlu çıkarsın. Bak gördün mü? Bu mantıklardan dolayı insanlarımız hep birbirlerine ne yapmaya başladı? Kaçmaya başladı. Kaçınca da bu sefer dostluklar oluşmuyor, kardeşlikler oluşmuyor, birbirine sahip çıkmak oluşmuyor, birbirini ön yargılı davranmak oluşuyor. Allah hepimizi muhafaza etsin. O yüzden bak Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ı eğer insan güzel yaşasa, İslam'ın güzelliklerini ortaya koymuş olsa görecekse her şeyi mükemmel. Bak komşuna iyi davran. Ya o sana iyilik yapma, sen yine iyilik yap ona. Karakterini göster diyor Efendimiz başka ifadede. Herkes kendi karakterince muamele yapsın. Sana bir muamele yaptılar, olumsuz. Sana yaptılar olumsuz. Sen o olumsuza, zarara, zararla muamele yapma diyor. La zarara ve la zirar. Zarara zararla muamele yoktur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ben nasıl yapacağım? Sen karakterince, ahlakınca muamele yapacaksın. O bana kötü konuşmuş olabilir. Ben ahlakımda kötü konuşmak yoksa ona kötü konuşmayacağım. Varsa <laughs> varsa düzelteceğiz inşallah. Allah hepimizi muhafaza etsin. Başaracağız inşallah. Kimseden beklemeyeceğiz, kendimiz yapacağız. Demek ki netice itibariyle insan ne yapmalı? Etrafındakilere ikramlarda bulunmalı, gelen misafirine sahip çıkmalı, hoş davranmalı. Bak çok önemli bir şey daha söylüyorum. Allah bu konuda bizlere başarılar nasip etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kişiyle muhatap olduğunda onun yüzü şerifine bakarmış ya. Şimdi adamın yüzüne bile bakmıyor millet ya.
İçeri bile giriyor, yüzüne bile bakmıyor. Niye bakmadım yüzüne? Ya hocam işte, ya bırak bu işleri. Çok dalgındım bilmem neydi. Ama iyi bir müşteri olsa, yemin ediyorum, gelen kişi eğer iyi bir müşteri olsa, bir havada karşılarsın onu. Tebessümler, tatlı diller, hoş geldinler falan. Ne oldu? Ya bu bir iyi müşteri be kardeşim. Mübarek adam. Bu iyi müşteriyi gönderen sana Allah. Diğer misafiri gönderen, diğer kardeşi gönderen de Allah. O yüzden Mevla gönderdiği için Mevla'nın hatırına, ins kullarına güzel davranacaksın. Rabbim bu konuda bizlere başarılar nasip etsin. Ön yargılı davranmaktan bizleri muhafaza etsin. Ama maalesef oturmuş durumda. Bunları inşallah ne yapacağız? Düzelteceğiz inşallah. Eksiğimiz varsa. Eksiğimiz yoksa şükredeceğiz. Elhamdülillah ne güzel diyeceğiz ya. Allah komşularımıza, dostlarımıza iyi davranma kabiliyeti hepimize nasip etsin. Sonra ve men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, imanı varsa felyekul hayran ev liyasmut. O hayrı söylesin. Hayrı bilirsin. İyi ifadeler bilirsin. İyiyi anlatsın. İyiyi millete yaysın. Rabbim bu konuda bize yardım etsin. Bu şimdi iyilik nedir? Şimdi oraya hemen almak lazım. İyilik nedir? Eğer bir kötülük gördüğünde, üzerinde duruyorum. Bir kötülük gördüğünde gidip ona tatlı bir ifadeyle yalvarırcasına o kötülüğü bırakması hususunda ona yalvarsan en büyük iyilik yapmış olursun. Ama senin davranış sistemin ufak veya büyük fark etmez. Eğer çocuk yaşta olursa, ters davranırsan, hakaret edersen, ağır ifade kullanırsan bu sefer senin yanına uğramayacak, arka tarafa sığınacak. Bir arka tarafta yine sota bir yerde ne yapacak? Yine o kötülüğü işleyecek. Ama sen ona yaklaşımın tatlı bir dille olursa, güzel bir dille olursa, yaptığı işin gerçekten olumsuz olduğunu şey yaparsa, ikna edersen, Rabbim bize bu kabiliyeti nasip etsin. Ama maalesef bugün evet belki kötülüğü yaklaştırmayalım diye bazı hareketler yapılıyor ama bu sefer senin yanında yapmıyor. Bir arka sokakta, bir başka başka bahçede, olmayacak yerde Allah'ım hepimizi muhafaza etsin.
O yüzden Efendimiz ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Mümin duyarsız olamaz, güzel insanlar, kıymetli insanlar. Bir mümin etrafındaki gençleri için, evlatları için, çocukları için duyarsız olma durumu yoktur. Bir yanlış gördüğünüzde diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onu elinizle düzeltin. Elinle düzeltemiyorsanız dilinizle düzeltin. Dilinizle, dilinizle. Rabbim başarmayı nasip etsin.
Amin.
Ama şimdi herkes üçüncü şıkkı alayım diyor. Ya bırak bu ikinci şıkkı alsana sen. Onlara iyiliği söyle, iyiliği anlatmaya çalış. Yanlış olduğunu gerçekten beyan etmeye çalış. Boş şeyler konuşacağına, olmayacak şeyler konuşacağına kendini bu konuda geliştir. Onlara gerçekten yapmış oldukları hatanın farkında olmasını sağla. Rabbim hepimize ikram etsin.
Amin.
İnşallah başaracağız.
İnşallah.
Ya diyor hayır söyleyin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer ifade sonuncusunu söylüyorum. Elinle düzelt. Dilinle düzelt. Üçüncüsü de en azından ya Rabbi bunlar hata yapıyor de. Ya bu münkerdir, hoş olmayan şey yapıyor diye kalbinle ne yap? Kerih gör. Hoş görme onu yani yaptıkları işi. Bu da diyor imanın en zayıfıdır. Ve zâlike azaful iman. İmanın en zayıfı o işi hoş görmemen, çirkin görmen yani. Ya ne'udhu billah, hoş olmayan Allah'ın yasaklamış olduğu bir şey sen ondan zevk almaya kalkıyorsan en az hoş görmeyecektin. Ya zevk almaya kalkıyorsan ne olacak hali? Rabbim her birimizi muhafaza etsin.
Amin.
Evet. Ya hayrı konuş, yani iyiliği konuş. Konuştuğun ifadeleri sağ tarafındaki melekler yazsın inşallah.
İnşallah.
Eğer hayır konuşamayacaksan, oldu ki ne yapacaksın? Hayır konuş. O zaman evliyesküt. O zaman sus. Sus bari ya. Hiç olmazsa sus da insanları fitneye sokma. Yanlışa sokma. Hataya sokma. Sol tarafındaki melekleri zor duruma düşürme. Sol tarafı çalıştırma. Sol tarafı melekler yazmasın yani günahlarını. Rabbim bu yolda da bizlere başarılar nasip etsin.
Amin.
Bir de her şeyi, her ifadeye bir şey söylemen gerekmiyor senin ya. Her şeye bir şey konuşman gerekmiyor. Hele hele konu hakkında bilgin yoksa, malumatın yoksa. Tartışmaya girmen gerekmiyor. Olmayacak şekilde. Çünkü insan günahkardır. Eğer yanlış yapıyorsa günahkar olur. Ama eğer sen ona bilmediğin halde üzerine gitmeye kalkarsan, sana ikna edemeyecek durumda onu ifadeye kullanmaya kalkarsan, sana itiraz eder, günahkar olan insanı ne'udübillah küfre sokmuş olursun.
Bakın hatayı yaptığında günahkardır. Ama eğer sen onu ikna edecek bir durumda konuşmazsan, onu daha kötüye gidecek, itiraz hale getirecek ifadeler kullandırmaya kalkarsan, o zaman bu adamı dinden çıkartırsın yani. Rabbim o yüzden bize konuşma kabiliyeti nasip eylesin. Yeri geldiğinde de susma kabiliyeti nasip eylesin. Olmayacak şeylere konuşmaktan da bize muhafaza eylesin. Şimdi mesela en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi, bir haber duyuluyor, herkes yorum yapıyor. Soruyorum, ne biliyorsun? Araştırdın mı? İnceledin mi? Altı nedir, üstü nedir, bunların düşüncesi nedir, itikatları nedir, fikirleri nedir? Hakikaten neye çalışıyorlar, neye biliyor musun? Yok. Ne konuşuyorsun? Ya ne bileyim, herkes konuşuyor, ben de konuşuyorum. Herkes konuşuyor, ben de konuşuyorum. Var mı ya? Herkes hata yapıyor diye sen de hata mı yapacaksın yani? O yüzden araştırmadan, olaylardan haberdar olmadan, incelemeden, incelemeden bir müminin konuşma durumu yoktur. Mevlam her birimize bu yolda başarılar nasip etsin. İster misin? Senin baban hakkında, annen hakkında, abin hakkında, kardeşlerin hakkında, dostların hakkında ileri geri konuşsun ister misin? İstemem. Sen niye konuşuyorsun o zaman? Çünkü konuştuklarını illa ya birinin kardeşi, ya birinin dostu, ya birinin ahbabı, ya birinin annesi, babası veya bilmem neyi. Ne ağzına geleni konuşursun ya? Ne fayda edeceksin, ne fayda gelecek sana? O yüzden ne buyuruyor Efendimiz? Ya hayırı söyleyin veya Rabbim her birimize bu yolda başarılar nasip etsin. Komşularımıza güzel davranmayı nasip eylesin. Misafirlerimize ikram kabiliyeti nasip eylesin. Ve konuşulması gerektiği yerde hakkı söyleyip, susulması gerektiği yerde susmayı nasip eylesin. Mevla hepinizden razı olsun. El Fatiha.
fmhaber.com.